Merhaba canlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Yeni sezon çok yaklaştı biliyorsunuz. Yani ben bu videoyu paylaştığımda muhtemelen dört ya da beş gün kalmış olacak M beş sezonunun gelmesine. Birlikte gelecek olan ödülleri inceleyeceğiz. Eğer ki kanala abone olup bildirimleri tüm yaparsan gelecek olan diğer sezonların ödüllerinden de sen ilk haberdar olabilirsin. Video da hoşuna giderse like atmayı unutma kanka. Şöyle canlar, görmüş olduğunuz gibi bir görüntü var. Bu oyun girişlerinde karşımıza çıkacak bir görüntü olabilir. Muhtemelen öyle olacak yani, başka ne olabilir ki? Güzel bir görüntü. Kapak fotoğraflarında falan da kullanabileceğim bir görüntü gibi duruyor. Şöyle ilerletecek olursak da başlatalım abi. Aynen, bu maskeyi biliyoruz. Önceki videoda da paylaşmıştım zaten. Bu maskeyi beğenmiştik. İlerletecek olursak tuşla ilerletemiyor muyuz? Mouse'la ilerletelim, sıkıntı yok. Bu kıyafette M beş Royal Pass ödülleri arasında olacak. Kendi fikirlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Ben bu kıyafeti de beğenmiştim zaten. Gelecek olan bir D B S deseni var. Şurada da bir paraşüt görüyoruz arada. Bu paraşüt de muhtemelen as olduğumuzda falan gelecek paraşüt. Renklerini falan beğenmiştim ben. Sizler de dediğim gibi fikirlerinizi yorumda mutlaka belirtin canlar. İlerletiyorum. Ee, Fatih çerçevemizi görüyoruz. Görüntü hakkında konuştuk. Şöyle M beş sezonunun e, avatarı bu şekilde, kartı bu şekilde. M altı sezonunun da kartı şurada gözüküyor aynen. M beş ödüllerinin arasında gelecek olan kıyafet kankalar. Bu görüntü hakkında bir video görmüştüm. Eğer ki tekrar bulabilirsem onu eklerim buraya. Güzel bir kıyafet dediğim gibi. R P'ye yakışacak bir kıyafet, onu söyleyeyim. Yeni gelecek olan sezonda LoL ve P U B G Mobile iş ortaklığı var diye birkaç kere söylemiştim. Onunla ilgili bir görüntü var burada. E, muhtemelen yeni sezonda direkt gelmeyecek ama yeni güncellemeyle, yani bir nokta yedi güncellemesiyle gelir. Burada da tarihleri yazıyor kankalar işte. Royal Pass dediğim gibi dört beş gün içinde aynı yani. Bütün tarihler birbirine yakın zaten. Burada da farklı bir şey görüyoruz arkadaşlar. Bu da muhtemelen gelecek olan etkinliklerden biridir diye düşünüyorum. Şu anda da var olan bir etkinliği görüyorsunuz U C ile ilgili. Arkadaşlarınızla bir takım oluşturuyorsunuz ve size ödüller veriyor. Gayet güzel bir etkinlik olmuş. Zaten P U B G New State çıktığı için P U B G Mobile muhtemelen şu gelecek olan bir buçuk iki ay içinde var ya bir sürü ödül verir diye düşünüyorum. Oyuncularını kaybetmemek için. Ben de P U B G New State'e geçiyorum canlar. Önerebileceğiniz telefonlar varsa çok sevinirim. Özellikleri ve fiyatıyla birlikte yazarsanız da çok çok mutlu olurum. Şöyle ilerletiyorum abi. Bu görüntüyü görmüştük. Böyle bir fragmanımız var abi. Fragmanı bir izleyelim. Gelecek sezonun fragmanı. Parlaklığı açtı köşeden abi. Evet, bu bedava zaten. Bu kıyafeti aldı ya. Herkes aldı bu kıyafeti. Anna da güzel bir karakter aslında yani. Ben beğendim. Şöyle izleyelim, ben çok konuşmayayım abi. Tava mı yedi lan kafasını o?
Oha çok iyiymiş. Öyle bir emoji gelirse var ya efsane olur. Burada da Anna karakterimizin komut sesleri var. Onları da küçük bir dinleyebiliriz aslında. Böyle açalım.
Cover me. Fall back. Head towards the mark.
Yeterli bence. Bu komut seslerini de duyduğumuza göre ilerletelim abi. Çerçeveler var. Yeni gelecek olan sezonla ilgili bütün çerçeveleri burada göstermiş kankalar. Bu muhtemelen yılbaşı ile ilgilidir aynen. Yükseltilebilir bir silahımız var. M iki yüz kırk dokuz canlar. Bunun görüntüsünü de görmemiştim bu arada ben. Bana da bir ilk oldu. Öldürme mesajını da şurada gösteriyor. Aynen şurada izlersek. Burada görmüş olduğunuzda yükseltilebilir kıyafetimiz. Bunu çok beğendiğimi söyleyemem. Yani öldürme mesajı hoş duruyor ama gösterişi olarak çok yükselemedim açıkçası ben. Bir de gelecek olan R P kutusu hakkında birkaç farklı görüntü oluştu şu an. Çünkü önceki paylaştığım videoda burası farklıydı. Şimdi beşinci sezondan ödülleri koymuşlar. Belki değişebilir. Zaten yeni sezonda gelecek olan görüntüler genelde hep böyle olabilitesi yüksek olan videolar oluyor. beşinci sezon kıyafetleri falan bende var ama sizin işinize yarar bence. Bu uçağı seviyorum. Zaten genelde bu uçağı kullanıyorum. Yeni bir M dört yüz on altı deseni geliyormuş. Başka neler var? Bir bomba deseni görüyoruz canlar. Molotov kokteyli. Renkli yani, hoş duruyor. Farklı. Premium kutusunda neler olacak? Ee, gelecek olan sezonda bu görmüş olduğunuz kıyafet olacak abi. Görmüş olduğunuz her şey olacak yani içinde. Tatlı duruyor yine ama çok büyük bir kıyafet canlar. Çok kullanışlı olacağını düşünmüyorum. Daha ince kıyafetler benim hoşuma gidiyor. Sizler de kendi fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın canlar. Ve halen like atmadıysanız gidip like atarsanız çok sevinirim. Gelecek olan sezonlardan da ilk siz haberdar olmak istiyorsanız mutlaka abone olup bildirimleri açın abi. Videonun başında da söylemiştim ama tekrar hatırlatayım yani. Ha, Kar doksan sekiz desen. Bu da çok iyi. Oğlum gerçekten yeni sezonlar geldikçe adamlar kademe atlıyor yani. Evet canlar, videonun sonuna geldik. Beğendim ben yeni sezonu. Yeni güncelleme zaten çok efsane olacak. Onun da videosunu mutlaka çekmeye çalışacağım geldiği gibi. Canlar o zaman görüşmek üzere bir sonraki videoda. Şu an ekranda çıkan herhangi bir videomu gidip izleyebilirsin. Seviliyorsun. Kendine çok çok iyi bak.